Neredeyim lan ben? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Shadow Warrior'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Büyük kapı. Çat. Ne oldu lan? Yaratıklar gelecek. Ana. Lan o kapıya girince bitiyor muydu? Neyse, continue diyelim. Demek ki oraya girince bölümümüz bitiyormuş. Yani bir yirmi saniyelik yerde videoyu bitirmemişiz, değil mi? Neyse, böyle olsun bakalım. Yes. Chapter beşe kadar geldik. Gayet iyi ilerledik. Süper. Evet. Lan bileğim çok kötü ağrıyor be. Ah. Allah'ım. Arkadaşlarla yumruklaştık da omza yumruk attık. Benim bileğime ne olduysa, tabii ben kazandım ama benim bileğime ne olduysa çok kötü acıyor ya. Oha, bunlar kim lan? Ne arıyorsunuz oğlum orada? Ordu var orada. Benim buradan şimdi silah mı alsam acaba? Şöyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş gitsek, yavaş yavaş. Alın lan. Alın, sen nereden tanıyorsun beni? Wayne Wayne diye. Artistlik yapma. Lan. Oradan ateş ediyor. Oğlum bana atma demedim mi? Adam nasıl bağırıyor? Oğlum. Lan şeyleri uçurdun. Nerede bu? Ha, çat pat. Atma. Çat patı uçurdu havaya yine. Allah patlıyor. Neyse, açıl bakalım kapı. Loading. Şimdi burada yaratıklar, Allah aşkına yaratık gelmesin yaratık ya.
Great. I needed a change of pace.
Evet, adamımız konuşuyor. Sesi kıstım biraz daha ki benim sesim net duyulsun diye.
Just up this hill, third corner on the left. Can't miss it.
Kısmak zorundaydım. Ne oluyor be?
Sen nesin oğlum böyle ya? Ee, geliyor. Al lan. Aa, kemikmiş lan. Bu ne? Hadi bak. Heh, ışığımızı da yaktık. Ya lan. Neredesiniz oğlum ya? Hiçbir şey yok. Karanlıktayız. Karanlık. Karan. Mezarlık burası. Mezarlıkta iskeletler çok olurmuş. Al. Hı. Tahtayı kestim. Hocam. Aa, aferin bana. Aferin bana lan. Kalkma sakın. Ölü gibi yat öyle, aferin. Hop. Kesil. Neyse, demek ki buradan yukarı çıkacağız. Kaçma. Nereye kaçıyorsun bak. Hazırladım kılıcımı. Salak ya. Üstüme doğru bir de atlıyor bak. Lan. Oradan da geliyorlar. Arkamdan gelenin dübürüne kılıcımı sokarım lan. Adam olun. Bak ya, gene bizim amcaları. Kendini koruma lan. Oğlum ancak ölümünü bir saniye ertelersin kendini korumayla yani. Başka bir şey değil. Hala koruyor ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Salak herif. Tek eli kopmuş hala bana vurmaya çalışıyor. Altın. E, o kapıdan gireceğiz. Neyse girelim direktmen, hiç beklemeyelim. Gene başka bir yer ya. Ne biçim bir yer lan buralar. Hep kanlı manlı be. Ha bizim şu muydu neydi lan o, dur. Evet bu. Bu biraz bununla adam öldüreyim ya. Adam derken yaratık hani ya. Yaratık. Yaratık. Lan git lan. Hiç güzel değil değil mi bu?
Benim en iyisi kılıcım ya. Şuna baksana, kılıçtan önüme geleni doğrarım. Sakın zıplama, sakın kaçma. Her zaman yanımda dur. Hala koruyor kendini. Dingil. Ulan koruma oğlum, koruma. Bak öldün gene. Oğlum ordu aşireti toplamış bunlar. Nerelisiniz oğlum siz? Ulan teker teker gelin lan. Amanıza. Lan öldürmeyin. O, o, lan. Allah siz istediniz lan bunu. İlla içimdeki canavarı çıkaracağınız. Ulan. Ben öldürdükçe geliyor bunlar ya. Oha be arkadaş. Teker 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 teker. Ha, ha, aferin. Şöyle iki kişi kalın. İki kişi gelirseniz olabilir. Hala koruyor kendini ya. Aha baba kim ya? Baba ne yapıyorsun baba? Baba. Baba sen. Baba ne yaptın sen ya? Lan baba. Baba dedik sana. Oha onların hepsine güç verdi. Allah'ın belası. Lan gidin lan. Lan oğlum ya ne yaptınız lan siz büyük boss. Evet bir skill atladık. Kaçamazsın oğlum. Hem bana artistlik yapıp hala ölmedin mi sen ya? Geberin amınım. Silahı alacağım lan, yetti.
Al al al. Götüne götüne. Lan. Mavi ışık. Gel bakayım buraya sen. Sen bana bir şey vermen lazım. Bana bir şeyler... Bu ne? Asasını aldım. Bunun üstüne o kadar ateş etmişim. İçinden girmiş, götünden çıkmış lan. Ölmemiş bir daha hala. Amına. Anahtar lazım. Anahtarı nereden bulacağız? Dur şöyle biraz daha envanterimize, şeyimize. Ha dur, şey gelmişti değil mi bize? Zikil. Zikil. Adamı don, adam şeysiz kalmasın. Sol. Sol işte, her neyse. Ha bunu geliştirelim ya. Aynen, bu ver. Uf süper. Gücümüze bakalım biraz daha. Kristalimiz yok. Çıkalım. Şimdi anahtar arayalım. Anahtar. Burada hiç bok yok. İçi açık amına koyayım. Oraya gitmeyeceğim lan. Şu yukarı gideceğim. Yukarıları severim. Evet zaten kapı orada. Kapı. Evet sağlık. Aferin. Açıl bakayım lan. Aferin lan. İçeride kimse yok. Anahtarlar. Aferin. Topla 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 hepsini götür. Yürüt yürüt. Yürüt lan yürüt lan Allah. Başka var mı? Başka başka başka. Oh yürüt yürüt yürüt. Hepsini aşır. Aşır. Tolga'nın lafı aşır. Şimdi bir... Evet kaydettiğine göre saldırıya uğrayacağız kesin. Belli bir şey. Uğra Uğraya Uru I U I Kekeliyorum ya lan. Açıldı. Gelin bakayım. Arkadan gelmeyin de önden böyle gelin dübürünüze. Dübürünüze dübürünüze tükeyim sizin böyle. Hani var mı başka? Var mı gelen? Yoksa kendine hani güvenen varsa buyursun. Kimse yok ya. Neden kimse yok? Çünkü hepsini ben öldürdüm. <laughs> Nasıl bir resim lan? Neyse biz tekrar kılıcımızla gidelim. Şöyle biraz huşt. Süpermencilik yapalım değil mi? Şöyle hızlı hızlı. Jup. Ben az önce buradaydım mı? Yok. Başka yer. Gene sağlık lan. Sağlığım fullendikten sonra sağlık üstüne sağlık geliyor.
Tavşanlara vurmayı hiç sevmiyorum ama burada tavşanlar çiftleşiyor. Oradan bir tanesi şey. Niye bıraktın? Lan saldırma. Hani bir şeyinizi sizi rahatsız ettiysem kusura bakmayın. Secret. Secret'ı aldık. Şimdi merdivenden yukarı çıkalım. Çıkmadan önce bir kayıt yapalım. Ve videoyu burada bitirelim değil mi? Evet arkadaşlar, bölümümüzün de sonuna geldik. İleriki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ananın aa. Ananın.